Eğer otomatik şanzımanlı bir araç kullanıyorsanız ve birazdan sayacağım hataları siz de yapıyorsanız yakın zamanda büyük masraflara girebilirsiniz. Bugün bu videoda otomatik şanzımanın nasıl kullanılması gerektiğini, otomatik şanzıman kullanıcılarının yaptığı hatalardan bahsederek bu hataların nelere yol açtığını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Siz de hazırsanız haydi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi tüm dünyada olduğu gibi son on yıldır ülkemizde de otomatik vites araçlara olan ilgi, talep oldukça arttı ve bu talepten dolayı da artık üreticiler manuel vitesi bırakıp çoğunlukla otomatik vites üretmeye başladılar. Hatta bazı markalar artık manuel vites araç bile üretmiyor. Bununla birlikte otomatik şanzıman arızaları da gün geçtikçe artmaya başladı. Kullanıcıların bilinçsiz kullanmasından kaynaklı şanzıman ömrünü kısaltmalarından dolayı sorunlar yaşamaya başladılar. Ve ülkemizde de zaten yedek parça ve ustalık ücretleri günden güne arttığı için bu tür masraflara da gerek olmadığını düşünen birisi olarak bir otomatik şanzımana nasıl davranırsanız, ne kadar uzun süre kullanırsınız, ne kadar sağlıklı, ne kadar iyi verim alırsınız bunları anlatarak kâr edeceğinizi düşünüyorum. Bu sayacağım hatalar ister aracınız yarı otomatik olsun, ister tam otomatik olsun, ister tork konvertörlü olsun, C V T şanzıman olsun hiç fark etmez. Bu dediklerimi yaparsanız şanzıman sağlığınızı korumuş olursunuz. İlk önce yapılan en büyük hatalardan birine değinecek olursam, çevremde de oldukça fazla gördüğüm yaygın hatalardan biri araç tam durmadan vites değiştirmek. Bu genellikle park yapılacağı zamanlarda meydana gelen bir durum. Genellikle sıkışık trafiğin tek yönlü aktığı yollarda insanlar hızlıca park etmek için bu hatayı yapabiliyorlar, hızlıca hareket etmek için. Örneğin park ederken vitesi R konumuna aldıktan sonra geri geri gidip araç hala geri geri giderken hemen hızlıca D pozisyonuna getirip aracın şanzıman içindeki şaftın geriye dönmesi ve sizin de hızlı bir şekilde D'ye çekip tam aksi yönde dönmesini istemeniz şanzıman içindeki parçalara büyük zararlar verecektir. Tabii ki bir iki seferden bir şey olmaz. Ancak bunu sürekli yapıyorsanız bu oldukça araca şanzımana zarar veren etkenlerden biri. Zamanla o parçalar arası boşluklar oluşacak ve takırtı tukurtu gibi sesler duyabilirsiniz veya aracın vitesini değiştirirken takır tukur seslerin gelmesi mümkün. Bu nedenle aracı tam durduktan sonra frene tam basıp geçirmek istediğiniz vitese o şekilde atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Sadece park etmek için değil, her türlü durum için bunu yapmanızı öneririm. Hemen kısaca araya gireceğim. Eğer kanala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Hemen aşağıya kaydırarak iki saniyenizi ayırıp abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ve yine hemen videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Ve lütfen düşüncelerinizi yorum bölümünde de belirtmeyi unutmayın. Eğer abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz haydi videomuza devam edelim. Şimdi diğer bir hatamıza geçtiğimizde yine bu oldukça yaygın yapılan hatalardan biri olan, örneğin kırmızı ışıkta beklerken veya herhangi bir yerde durarak bekliyorsanız aracı D konumunda bekletmek. Böyle durumlarda yapmanız gereken iki şey var. Birisi frene tam olarak basmak. Yani öyle yarım yamalak basmaktan, sadece aracı durdurur halde bırakmaktan bahsetmiyorum. Tam olarak frene basıp şanzımanla motor gücünü birbirinden ayırmanız gerekiyor. Böyle yaptığınız zaman dişliler dönmeyeceğinden dolayı herhangi bir aşınma, herhangi bir olumsuzluk yaşanmayacak. Ama daha da önerdiğim bir yöntem var. O da aracı boşa alıp o şekilde frene basmanız. Böyle yaptığınızda da yine şanzımanı rahatlatmış olacaksınız. Şanzımanı herhangi bir yük yüklemediğiniz için herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Eğer zaten böyle bir hata yapıyorsanız siz de hissedeceksiniz. Örneğin dev konumunda bıraktığınız aracı ve frene tam olarak basmadığınızda araçta böyle bir ses, bir titreme duyabilirsiniz. Bunu hissettiğiniz anda ya frene tam basın ya da aracı boşa alın. Örneğin tork konvertörlü bir araca baktığımızda onda dişli olmadığı için türbinler var tork konvertörlü şanzımanların içinde. Siz tam frene basmadığınız için bir türbün dönecek ve burada hem aşırı ısınmaya hem de sürtünme artmasından dolayı parçaların zarar görmesine sebep olacak. Bundan dolayı kesinlikle dediğim gibi ya bekleyeceğiniz zaman ya aracınızı boşa alın ya da frene tam basmanızı tavsiye ederim. Daha önce de bunun gibi videolar yaptığımda yorumlara ya zaten bunlar değişebilecek parçalar gibisinden yorumlar geldi. Birkaç kişi böyle bir yorum yaptı. Şöyle bir açıklama yapayım. Yani zaten bu kadar işçiliğin ve parçanın pahalı olduğu bir ülkede dikkat edilmeden kullanıldığında araçlar ekstra bir masraf çıkması bana çok mantıklı gelmiyor. Bundan dolayı bir parçayı ne kadar uzun süre kullanabilirsek herkes için o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı bu tür videolar yapıyorum. Ha yine de siz eğer yok ben parçamı değiştiririm, benim için sıkıntı yok, bunlar zaten değişebilecek parçalar, bir iki sene öncesinden değiştirsek de bizim için bir şey olmaz diyorsanız istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama yok ben tasarruf etmek istiyorum, aracım sağlam kalsın istiyorum diyorsanız dediklerimi uygularsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Şimdi geçelim diğer bir hatamıza. Diğer bir hatamız, daha çok gençler yapıyor bunu desem çok yanlış bir şey söylemiş olmam. Launch control dediğimiz ki yeni nesil özellikle sportif araçlarda bulunan, frenle gaza bastığınız zaman aracın belli bir devre gelip aracı hızlı bir şekilde kaldırmaya yönelik yapılan bir özellik launch control. Ancak bazı araçlarda ki çoğu araçta, günümüzdeki çoğu araçta bu özellik yok ve insanlar da özellikle yarış yapacakları sırada aracı daha hızlı kaldırmak adına araçlarına bu özellik bulunmamasına rağmen iki hata yapıyorlar. Bunlardan birisi aracı boşa alıp N konumuna alıp gazı sonuna kadar basıp bir yanda D konumuna alarak aracı hızlı bir şekilde kaldırmaya çalışıyorlar. Bu oldukça yanlış, son derece hatalı davranışlardan biri. O kadar çok zarar veriyorsunuz ki şanzımana bunu yaptığınızda ileride gerçekten çok pişman olabilirsiniz. Bunu yaptığınız sırada motordan şanzımana güç bir anda aktarılacağı için şanzıman içindeki stres bir anda oluşacak ve bu da yine parçaların hızlı bir şekilde aşınmasına, şanzımanın hızlı bir şekilde ısınmasına neden olacağından dolayı yine ileride mekatronik arızaları gibi arızalara neden olabilir. Kavramanızın hızlı bir şekilde tükenmesine, motor içindeki parçalara, volana, her türlü parçaya zarar vereceğinizi unutmayın. O yüzden bu tür davranışlardan kaçının.
Diğer bir hata, iki hata demiştim. Diğeri ise aracı yine D konumuna alıp gaza sonuna kadar basarken bu sefer de frene basmak. Bu şekilde yaptığınız zaman da yine araç gitmek isteyeceğinden dolayı şanzıman içine dişliler dönmeye çalışacak. Ancak siz buna izin vermediğiniz için, frene bastığınız için araç gitmeyecek ve yine sürtünmeden kaynaklı yine mekatronik arızalarına yol açacak veya yine araç içindeki şanzımanın diğer parçalarına, dişlilerine büyük ölçüde zarar vereceksiniz. Belki bir iki denemeden dolayı bir sıkıntı çıkmayabilir ancak bunu sürekli yaparsanız gerçekten ileride sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle D S G gibi yedi ileri kuru kavrama araçlarda bunu kesinlikle önermiyorum. Siz yine de tork konvertörlü de olsa, tam otomatik de olsa, C V T de olsa bu hatayı yapmayın. İlerleyen zamanda gerçekten cebinizi yakabilir. Ve geldik sosyal medyada da çok büyük konu olan ve iki tarafa da bölünmüş olan bir konu bu. O da şanzıman yağı değiştirilmeli mi, değiştirilmemeli mi? Bazı sanayi ustaları şanzıman yağının değiştirilmeyeceği yönünde söylemlerde bulunuyor. Ancak doğru olan şanzıman yağının değiştirilmesi. Otomobil üreticilerin söylemine göre şanzıman yağını aracın ömrü boyunca kullanabileceğinizi söylüyorlar. Fakat bu araç hurda olana kadar kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bir otomobil üreticisi için aracın ömrü genellikle yüz bin ile yüz elli bin kilometre arası bir değer veriyorlar ve de bu kilometre aracın ömrü olarak bize sunuluyor. Bundan dolayı aslında yüz elli bin kilometre civarlarına gelen bir aracın şanzıman yağı değiştirilmeli. Eğer değiştirilmezse zaten uzun süre kullanımdan dolayı şanzıman içinde hareket çok fazla olduğundan dolayı artık o yağın özelliği de günden güne azalacak ve belli bir süre sonra artık şanzımanın aşırı ısınmasına sebep olacağından ve parçalar arası sürtünmeden dolayı da aşınmanın da artacağından dolayı yine şanzıman oldukça zarar verecektir. Şöyle bir söylem var. Bazıları diyor ki ben aracımın şanzıman yağını değiştirdim ama araç eskisi gibi performanslı değil. Aracımdan sesler geliyor gibi şikayetler mevcut olabilir. Bunu da şöyle söyleyelim. Bunu genellikle söyleyenler iki yüz bin, üç yüz bin kilometrelerde şanzıman yağını değiştiriyorlar. Bundan kaynaklı da parçalar aşınmış olduğundan dolayı siz yeni sağlam bir şanzıman yağı koyduğunuzda aracın o parçaları artık aşınmayı iyice arttıracağından, önceki yağ alışmalarından dolayı bu yağ onlara daha akışkan geleceği için sadeleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Bu tür seslerdir, performansın azlığıdır, bu tür şeyleri çok fazla duyabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi yüz ile yüz elli bin kilometre arasında şanzıman yağını değiştirirseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Yine en çok yapılan hatalardan biri araçla seyir halindeyken elinizi vitesin üzerine koymak. Bu da yine aracın şanzımanına ilerleyen süreçte oldukça zarar veren durumlardan biri. Bunu da böyle belirtmek istedim. Elinizi vitesin üstünde değil, mümkünse direksiyon üstünde tutarak aracınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer bir hataya. Bunu yapan insanlar gerçekten artık çoğaldı gün geçtikçe. O da nedir? Araçla durduğunuz zaman direkt vitesi D konumundan P konumuna atıp el frenini çekmek. Bu da yine ilerleyen süreçte aracın şanzımanına zarar veren davranışlardan biri. Yapmanız gereken, özellikle bakın D S G kullanıyorsanız bunu mutlaka yapmanızı öneririm. Çünkü D S G biraz hassas bir şanzıman.
E D C de yine öyle. Bu tür çift kavrama özellikle araç kullanıyorsanız bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Öncelikle aracı D konumundaysanız veya R konumundaysanız hiç fark etmez. Direkt N konumuna alarak, yani boşa alarak el freninizi çekin. Daha sonra ayağınızı frenden kaldırarak aracın yükünü frenlere bırakın. Aracın zaten yükseldiğini hissedeceksiniz. Daha sonra frene tekrar basın ve N konumundan park konumuna getirin. Daha sonra aracınızdan inip gidebilirsiniz. Hemen araya şunu da söyleyeyim. Eğer uzun bir yoldan geldiyseniz, aracınız uzun bir süre çalıştıysa onun biraz soğumasını bekleyerek öyle inin. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi direkt hemen P konumunu alıp el freni çekip inmektense aracın yükünü frenlere verip daha sonra P konumuna alarak aracınızı stop edebilirsiniz. Bu da yine aracın şanzımanına oldukça faydalı davranışlardan biri. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Bu tür davranışlar aracınızla uzun kilometreler yapmanıza ve cebinize faydalı olan davranışlardan olduğu için bunları elinizden geldiğince uygulamaya ve çevrenizde yaymaya çalışın. Evet, bugünkü videomda otomatik şanzıman kullanılırken yapılan hatalardan ve nelerin yapılmaması gerektiğinden, otomatik şanzımanın nasıl otomatik şanzımanın nasıl kullanılması gerektiğinden bahsettim elimden geldiğince. Sizler bu söylediklerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin eklemek istedikleriniz neler? Lütfen yorum bölümünde yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video için takipte kalmayı unutmayın. Hemen iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi verirseniz gerçekten mutlu olurum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.